Bir an dur, kalbini sustur ve içindeki sesi dinle. Dünya seni yorarken Rabbin seni çağırıyor olabilir mi? Her gün gördüğün ama fark etmediğin bir gerçek var. Hayat bir imtihan. Ve bu imtihanda herkes bir safta duruyor. Kimi dünyanın peşinde koşuyor, kimi Rabbin rızasının, kimi kendi menfaatini savunuyor, kimi Hakk'ın kelamını. Ama bir sure var. Saff Suresi. Bu sure Allah'ın safında yer almanın ne demek olduğunu anlatıyor. Sadece kelimeleriyle değil, ruhuyla titretiyor insanı. Allah kendi yolunda saf saf dizilen kullarını sever buyuruyor Rabbimiz. Düşünsene, seni seven bir Rab seni kendi safında görmek istiyor. Bugün dünya karmaşasında, hakikatin sesini bastıran gürültüler arasında kalbini dinlendireceğin, ruhunu sükunete erdireceğin bir yer var. Allah'ın kelamı, Kur'an'ın sesi. Biz bu kanalda Kur'an'ın derin manalarını, hadislerin hikmet dolu izlerini, Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem nurla dolu öğütlerini paylaşıyoruz. Her videoda bir surenin kalbine dokunuyor, her duada bir gönlün kapısını aralıyoruz. Bu çalışmalar sadece izlemek için değil, yaşamak içindir. Çünkü bu videoların her biri bir tebliğdir, bir çağrıdır, bir hayır kapısıdır. Senin bir beğenin, bir paylaşımın, belki bir başkasının hidayetine, bir kalbin dirilmesine vesile olacak. Bu yüzden kardeşim, bu kanala gir, kalbini dinlendir, ilmini artır, imanını tazele. Dinlediğin her sureyle, öğrendiğin her hikmetle Allah'a biraz daha yaklaş. Rabbimiz buyuruyor: Ey iman edenler! Allah'a yardım ederseniz O da size yardım eder ve ayaklarınızı sabit kılar. Muhammed Suresi Ayet 7. İşte biz bu yolda Allah'ın dinine yardım etmek için saf bağlamış bir topluluğuz. Sen de bu safın bir parçası ol. Dinle, düşün, paylaş ve her paylaşımını bir sadaka niyetiyle yap. Çünkü burada dinlediğin her kelime bir gönüle dokunabilir. Bir kalbi diriltebilir. Bir ruhu Allah'a döndürebilir. Kardeşim, şimdi derin bir nefes al. Kalbini sessizleştir ve gel. Saff suresiyle Allah'ın safında yerini al. Ruhun dinlensin, imanının sesi güçlensin. Bu senin için bir tesadüf değil. Rabbim seni bu kelimelere yönlendirdi. Belki de bu video kalbini yeniden Allah'a çevirecek olan işaret.